Enes bin Malik radıyallahu anh hazretlerinden rivayet olundu. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz bayram namazını kılmak için hane-i saadetlerinden çıktılar. Hemen gördüler ki birçok çocuk toplanmışlar oynuyorlar. Onlarla beraber olup da oyuna katılmayan ve ağlayan bir çocuk gördü. Elbisesi eskiydi. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz, "Ey oğul, sen niçin onlarla beraber oynamazsın?" diye sual buyurdular. Sabi, Resulullah Efendimiz'i tanımadığından, babam falan Gaza'da Resulullah ile beraberken şehit oldu. Annem başka biriyle evlendi. Annemin kocası benim malımı yedi ve evimden de çıkardı. Şu anda yiyecek, içecek ve kalacak bir şeyim olmadığından babamın yokluğunu hatırladım. Babası olan şu çocuklara bakarken ağladım dedi. Aleyhisselatu vesselam Efendimiz o sabinin elinden tutup, "Razı olur musun ben sana peder olsam ve Hazreti Ayşe validen olsa, Hazreti Ali amcan olsa, Hasan'la Hüseyin sana kardeş olsalar, Fatıma sana kız kardeş olsa" buyurdu. Sabi o zaman bu tesadüf ettiği kimsenin alemlerin efendisi Muhammed aleyhisselam olduğunu anladı. "Niçin razı olmam ya Resulallah?" dedi. Bunun üzerine Nebi aleyhisselam o çocuğu alıp hane-i saadetlerine götürdüler. Güzel elbiseler giydirip karnını doyurdular. Güzel kokular sürdüler. Çocuk dışarı sevinçle çıktığında diğerleri, "Biraz önce ağlıyordun, şimdi ise sevinçlisin. Buna sebep nedir acaba?" dediler. Sabi, "Ben biraz önce açtım, şimdi doydum. Biraz önce çıplaktım, şimdi giyindim. Biraz önce benim babam yoktu, şimdi ise benim babam Nebi aleyhissalatu vesselam'dır. Hazreti Ayşe validem, Hazreti Hasan ve Hüseyin kardeşlerim, Hazreti Fatıma benim kız kardeşimdir. Hiç ben sevinmez miyim?" dedi. O zaman o çocuklar, "Keşke bizim babalarımız da Gaza'da şehit olaydılar ve biz de bu çocuk gibi olaydık" dediler. Sonra Nebi aleyhisselam vefatında o sabi dışarı çıkarak, "İşte ben şimdi yetimim" dedi. Bunu duyan Hazreti Ebu Bekir onu kendi hanesine getirip evlat edindi.